Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz. Bir gazete manşetleri programıyla daha sizlerle birlikteyiz. 16 Mart 2020 Pazartesi sevgili izleyiciler. Bugün Akvim TV stüdyolarından canlı olarak hazırladığımız gazete manşetlerinin bir yenisine daha merhaba dedik. İyi bir hafta olsun, güzel bir hafta olsun istiyoruz. Evet, bugün geçtiğimiz cuma, cumartesi günü zaten gazetelerde ve sosyal medyada, basında her yerde açıklandığı gibi okullar tatil edildi. Yaklaşık üniversiteler için 3 hafta, normal okullar için, ilkokul, ortaokul ve liseler için 2 haftalık bir süreç var. Koronavirüsü tüm dünyayı sarmış vaziyette. Yaklaşık 5000 kişiden fazla kişinin dünya genelinde öldüğü söyleniyor koronavirüse yakalanma noktasında. Tabii ki Türkiye'de şu anda 6 vaka var ve bunlar da zaten karantinada tutuluyor. Daha doğrusu özel odalarda tutuluyor. Ve Umre'den gelen yaklaşık 10.800 umreci, onlar da yine yurtlarda tutuluyor sevgili izleyiciler. Ankara'da ve İstanbul'da şu anda gelen tüm misafirler karantina altına alınmış durumda. Böylelikle tabii ki Türkiye'deki koronavirüsle ilgili önlemler, ondan sonra tedbirler tam zamanında alındı. Artık insanlar bu haftalarda pek fazla dışarı çıkmıyorlar aslında. Ama tabii dışarı çıkmamak da aslında çözüm değil. Bir noktada alışverişler devam edecek. Tabii ki zorunlu olmadıkça seyahat yapılmaması öneriliyor uzmanlar tarafından. Ellerin sık sık yıkanması gerekiyor. Bunlar zaten sürekli uzmanlar, doktorlar tarafından da uyarılıyor. Şu ana kadar bir çözüm bulunmadığı yönünde bilgiler paylaşıyor dünya genelinde. Ancak şunu belirtmekte yarar var. Her hastalığın mutlaka bir çözümü vardır ve çok kısa sürede de bulunacağına inanıyoruz. Yaklaşık 2 aylık bir sabır gerektiriyor. Tabii ki insanlarımız bu konuda biraz daha tabii ferah düşünsünler, rahat keşfetsinler her şeyi, çok panik yapmasınlar. Bizim istediğimiz de zaten bu yönde sevgili izleyicilerimiz. Evet, Kastamonu gündeminde neler yaşanmış? İsterseniz o gazetelere bakalım. Nasrullah Gazetesi ilk gazetemiz. Kastamonu Üniversitesi'nden koronavirüs açıklaması, tedbirleri aldık demiş gazete. Kırmızı Şimşek Sivas'ta galip geldi. Hakem hataları sonucunda oluşan puan kayıpları nedeniyle zirveden uzaklaşan ancak mücadelesinden vazgeçmeyen Kastamonu Spor, Sivas Belediyespor Sivas'ta oynanan karşılaşmada 3-0 mağlup etti. Kırmızı Siyahlar bu galibiyetle umudunu kalan haftalara taşıdı deniliyor. Kardemir Karabükspor 3. Lig'de bir dönem Süper Lig'de performansıyla dikkat çeken komşu kentin takımı Kardemir Karabükspor, Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig'e düşmesi artık kesinleşti deniliyor spor haberleri neticesinde.
81 ildeki oda ve borsalara yazı gelmiş. Yine Ilgaz Yurduntepe'yi gezen Cengiz Aygün hayranlığını gizleyemedi ve büyülendim dedi. Cengiz Aygün gördüğüm tesis karşısında büyülendim, müthiş etkilendim demiş. En yakın sürede Kastamonu'dayım. CHP Genel Başkanı'nı ziyaret etmişti CHP heyeti ve CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da en yakın zamanda Kastamonu'ya geleceğinin sinyalini verdi. Ülküde birlik, ülkede birlik yakar ülkümüzün önceliği ve olmazsa olmazı büyük Türk milletidir dedi. Kastamonu Ülkü Ocakları tarafından düzenlenen Ülküde Birlik, Ülkede Birlik adlı program önceki gün akşam Kuzeykent'teki belediye toplantı salonunda gerçekleştirildi sevgili izleyiciler. Tabii Ankara günleri iptal edilmişti, onu söylemiştik. Yine birçok programlar iptal edildi bu süre zarfında. CHP Kadın Kolları'nda ise hafta sonunda olan genel kongre vardı ve tek listeyle mevcut başkan Hakime Salman yeniden CHP'nin Kadın Kolları Başkanı oldu. Hayırlı olsun diyelim. Yine İYİ Parti'de iki aday yarışacak denilmişti. Muzaffer Kuyucu son dakikada çekilince mevcut başkan Aydın Yaman İYİ Parti'de tekrar Merkez İlçe Başkanı oldu. Bunu da hatırlatalım siyasi gelişmeler babında. Adliyede koronavirüs tedbirleri alındı deniliyor. Yine eski sanayide bir otomobil yandı. Eski sanayide bulunan bir iş yerinde dün öğle saatlerinde yangın çıktı. Tamir için iş yerinde bulunan bir otomobilde çıkan yangın sonrası otomobil yanarak küle dönerken iş yerinde de maddi hasar meydana geldi. Başkan Vidinlioğlu insanlar korkudan nefes alamaz oldu deniliyor. Ve Kastamonu gazetesine bakıyoruz. Kastamonu Spor Sivas deplasmanında farka gitti. Yendik, sevinemedik ifadelerini kullanmış gazete. Virüse karşı tam siper ana manşetten paylaşılan haber, koronavirüs endişesi çarşı pazarı da boş bıraktı demiş gazete. Kastamonu görülmedik ölçüde sakin bir hafta sonu yaşadı. Koronavirüs endişesi Kastamonuları önlem olarak evlerinde tutup üniversite öğrencileri de memleketlerine gidince cadde ve sokaklar insan sayılır duruma geldi ve alışveriş dip yaptı deniliyor. TESK Başkanı Bendevi Palandöken ise koronavirüs sebebiyle iş yapamayan esnaf ve sanatkarlarımız için Mart ayında yapılacak vergi ve SGK primi ödemeleri Temmuz ayına kadar ertelenmeli. Esnafa en az 6 ay geri ödemesiz ve faizsiz kredi verilmeli ifadelerine yer verilmiş. Esnafın kendi iş yerlerini dezenfekte edebilmesi için gerekli olan malzemelerin devlet tarafından sağlanması gerektiğini de ifade eden Palandöken, prim borcu olan esnaflarımızın ve ailesinin en azından yıl sonuna kadar ilaç alabilmesinin önü açılmalı şeklinde konuşuyor. Tabii ki vatandaş dışarı çıkmayınca alışveriş de olmuyor. Alışveriş olmayınca da tabii diğer bütün sektörlerde bir durgunluk yaşanabilir. İnşallah bu koronavirüs vakası ve tehlikesi en kısa sürede biter diye ümit ediyoruz. CHP il örgütünden başkente çıkarma denilmiş. CHP'den 23 Nisan için yarışma. CHP'de BM üyelerine yine seminer, Hakime Salman güven tazeledi başlıklarını görüyoruz. Şeker pancarı kıymete bindi. Koronavirüs salgını nedeniyle dezenfektan ve kolonya talebinde patlama yaşanıyor. Bunları üretebilmek için de etil alkol gerekiyor. İşte bu noktada devreye Türkiye'de ekimi kısıtlanan şeker pancarı giriyor. Şeker pancarı aynı zamanda biyoetanolün ham maddesi olarak da görülüyor. Tıp bayramı bayram gibi kutlanmalı. Yine temizliğe ve önerilere uymak var. Panik yok demiş İsmail Kırgeç. Yine hava sert değişecek. Sağlığınıza dikkat. Tabi bu hafta kar yağışıyla başladı. Zirai don uyarısı da yapıldı AFAD tarafından. Dün mesaj geldi bütün herkese. Tabii ki bölgede kar yağışı var. Abana'da akşam saatlerinde kar etkili oldu. Abana yolu, Abana Kastamonu yolu üzerinde. Yine Aygün'den de turizmci gözüyle Yurduntepe değerlendirmesi büyülendim demiş Cengiz Aygün. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Söz Gazetesi dedik ki hava durumunu Mehmet Yıldız arkadaşımız aktarıyor. O zaten gereken bilgileri geçtiğimiz günlerde vermişti. Pazar günü akşamdan itibaren Bulgaristan üzerinden bir yağışlı hava geleceğini söylemişti ve yurdumuz bu hafta özellikle Kastamonu ve bölgesi soğuk geçecek. O yüzden kışa geri döndük. Biraz daha dikkatli olmakta yarar var. Doğru Söz Gazetesi'ne bakalım. Umre'den dönen 10.330 kişi karantina altına alındı deniliyor. Yine emekliler maaşlarını evlerinde alabilecek. Koronavirüs fırsatçılarına dikkat çeken Belediye Başkanı Vidinlioğlu, korkulardan istifade etmek bize yakışmıyor demiş. 10 liralık kolonyayı 30 liraya satıyoruz. 3 kuruşluk şeyi 5 liraya satıyoruz ve bunu fırsata çeviriyoruz. İnsanların korkularından faydalanıp bunu fırsata çevirmek, ondan sonra da gidip abdest alıp namaz kılmak yok kardeşim, bu olmuyor şeklinde bir açıklamada bulunmuş Galip Vidinlioğlu. Çok zorunlu olmadıkça adliyeye gitmeyin. Adliyede korona teyakkuzu deniliyor. Yine Kaportacı'da çıkan yangında bir araç kül oldu. Ülkü Ocakları Türk Devleti'nin teminatıdır demiş MHP İl Başkanı. Yine Kasso'dan virüs fırsatçılığı uyarısı, su yalıtımı ve su yalıtım yönetmeliği semineri. Bugün CHP Kadın Kolları Salman'la yola devam. CHP Para Ödüllü 23 Nisan yarışması düzenliyor başlıklarını da görüyoruz. Sözcü gazetesine bakalım. Başkan Vidinlioğlu algı operasyonlarına dikkat çekti denilmiş. Yine meteorolojiden zirai don ve kar yağışı uyarısı var bu hafta. Özellikle çarşamba ve perşembe günleri kar yağışının etkili olması bekleniyor. Bu konuda da vatandaşların, araç kullananların da dikkatli olmasında yarar var. Ticaret Odası'ndan da fahiş fiyat uyarısı var. Yine Sağlık Bakanlığı ile Emniyet'ten dolandırıcılık uyarısı. Sağlık Bakanı Koca koronavirüs risk taramasının çat kapı değil planlayarak yapıyoruz. Sabim 184'ten size telefon gelmemişse test amacıyla geldiğini söyleyenlerin içeri almayın uyarısında bulundu. Sosyal medyada bu konuda çok paylaşılıyor. O yüzden kötü niyetli vatandaşlara da kapılarınızı açmayın deniliyor. Kaborta dükkanında çıkan yangında bir araç yandı. Asayiş ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. 18 Mart programları sadece çelenk sunma programıyla devam edecek. Belki Gaziler ve Şehitler Dul Yetimler Derneği Başkanı Sayın Berat Sıtoğlu da 18 Mart günü Değer Katanlar programında konuğumuz olabilecek. Bunu da şimdiden duyurmuş olalım. Duruşmalara korona düzenlemesi. Sağlık Sen Şube Başkanı Öz, 14 Mart'ı bayram gibi kutlamak sağlık çalışanlarının en büyük hakkıdır. Yine Kemal Kılıçdaroğlu Kastamonu'ya gelecek ifadelerine yer verilmiş. AK Parti Merkez İlçe'den Abana Belediyesi'ne ziyaret. Yine Sivas'tan 3 golle 3 puan. Diyanet İşleri'nden Umre açıklaması, Umre çıkışları durduruldu. Hakime Salman Güven tazeledi. Bu arada Avrupa'ya uçuşlar da iptal edilmiş. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Haberlerde verildi. 2 gün erkene alınmış. Özellikle Avrupa koronavirüs konusunda bayağı sıkıntı çekiyor. Ölümler çoğalıyor burada. Gündem 37 gazetesinde de il genelinde 1803 şahıs sorgulandı demiş gazete. Eski sanayide korkutan yangın. Zirve takip sürüyor. Sivas'tan değerli 3 puan. Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu ciddi bir zihniyet dönüşümüne ihtiyaç var. Sağlık sen sorunlara çözüm bekliyor. Adliyede korona tedbirleri alındı. Yine CHP'den Kılıçdaroğlu'na bir ziyaret. Yine ülküde birlik, ülkede birlik gecesi düzenlendi. Aşık Sefai geldi sevgili izleyiciler. Önemli bir konser verdi. Anadolu Hastanelerinde de tıp bayramı kutlandı başlıklarını görüyoruz. Günün son gazetesi Açıksöz gazetesine bakalım. CHP İl Teşkilatı'ndan Kılıçdaroğlu'na bir ziyaret gerçekleşmiş. Umre'den dönenler karantinaya alındı. Kontrollerimiz sıklaşacak. Galip Vidinlioğlu'nun açıklamaları. CHP'li kadınlar hakime Salman'la devam dedi. Zorunlu haller dışında duruşma da yapılmayacakmış adliyede. Kadın Derneği Başkanı Emine Çelik yanlış karar veren hakemleri kınıyoruz demiş. Yine ülkü ocaklarından ülküde birlik, ülkede birlik gecesi Kastamonu Spor kendine geldi. Kütüphaneler de okuyucu hizmetlerine kapatıldı deniliyor. 16-30 Mart tarihleri arasında hizmete kapanmış. Bunu da belirtelim. Bir 14 günlük süre. Bu 14 günlük süre çok çok önemli sevgili izleyiciler. Bundan sonraki aşamada herhangi bir sıkıntı inşallah olmaz diye ümit ediyoruz. Sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakıyoruz. Hava durumunu aktarıyor. Bir başka gazete manşetleri programında yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.
Akvim TV için hazırlanan Hava Durumu programına hoş geldiniz. Ben Mehmet Yıldız. Evet, haftanın değerlendirmesini yapacağım. Biliyorsunuz bir hafta önce özellikle pazar akşamı Bulgaristan üzerinden yeni bir yağışlı hava gelecek diye özellikle bahsetmiştim. Ve dediğim gibi pazar akşamı bizlere ulaştı. Verdiğim tahmin yine beni yanıltmadı. Ülke genelinde gerçekten çok ciddi soğuklar bırakacak. Hem kar yağışı hem de soğuk bırakacak. Pazartesi günü çok hafif olmakla beraber özellikle çarşamba ve perşembe günü bu gelen yağışlı sistem özellikle çarşamba ve perşembe günü bizlere önce karla karışık yağmur ve sonra da kar yağışı bırakacağını tahmin ediyorum. Özellikle bu sene çok fazla merkeze yağmadı ama bu kez ben oldukça etkili kar yağışı alacağımızı tahmin ediyorum ben bu hafta. Haftanın sonu ise özellikle cumartesi günü havanın tekrar yavaş yavaş ısınacağını, pazar gün belirgin olarak artacağını ben tahmin ediyorum. Ama şu bir gerçek, bu hafta çok soğuk bir hava geçirecek Kastamonu. Hem merkez hem de ilçeler. Özellikle adeta donacağız. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Kar yağışının ardından etkili soğuklar bizleri bekliyor olacak. Mutlaka tedbir almamız gerekecek. Tarımsal olarak çok dikkatli olmak gerekiyor. Ne tür bir önlemler alabiliriz? Çiftçilerimiz bunu daha iyi biliyorlardır. Evet, benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.